Merhaba arkadaşlar. Her yıl hemen hemen bir tane soru gelen şiir türleri hakkında size bilgi vermek için buradayım. Ee, şiir türleri iki bin on dokuzda sorulmuştu. Ee, ben geçmiş yıllara ait, yani son beş yıl zaten sorularını çıkarmıştım daha önce. Şimdi iki bin on dokuzda da şiir türleriyle alakalı satirik şiir sorulmuştu. Ama hepsini kısaca bir hatırlayalım istiyorum. O yüzden e, biraz uzun bir video olacak ama hepsini genel olarak tekrar etmiş olacağız. Başlayalım. Şiir türleri: epik şiir, savaş, kahramanlık, vatan sevgisi konulu şiirlerdir. Destanlar epik şiirin en önemli örnekleridir. Divan edebiyatında kasideler, halk edebiyatında koçaklama, destan varsağı epik şiir özelliklerini göstermiştir. Türk edebiyatında Köroğlu, Dadaloğlu, Arif Nihat Asya, Yahya Kemal, Fazıl Hüsnü Dağlarca ve Mehmet Akif Ersoy bu türde şiirler yazan sanatçılarımız arasındadır. Lirik şiir, duygu ve düşünceleri aşk, sevgi, hasret, çaresizlik gibi işleyen şiirlerdir. Lirik şiirde akıl değil, duygular ön plandadır. Halk edebiyatında koşma, semai, ilahi, nefes, mani, türkü, divan edebiyatında ise gazel, mesnevi, şarkı, münacat, naat, mersiye, lirik konuların işlendiği şiir türleri arasındadır. Lirik şiirin dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi Sofo'dur arkadaşlar. Türk edebiyatında ise Fuzuli, Baki, Nedim, Yunus Emre, Karacaoğlan, Yahya Kemal Beyatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Orhan Veli Kanık lirik şiirin başarılı temsilcileri arasında yer alır. Lirik şiir, bir düşünceyi bir bilgiyi aktarmak için kullandığımız şiir türüdür. Yusuf Has Hacip'in yazmış olduğu Kutadgu Bilig bizim ilk didaktik şiir örneğimizdir arkadaşlar. Fable, manzum hikaye, manzum mektup didaktik şiir kapsamında yer alır. Pastoral şiir, kır, çoban hayatını anlatan, doğa güzelliklerini dile getiren tabiat konulu şiirlerdir. Bu şiirlere aynı zamanda bukolik şiir de denir. Türk Edebiyatı'ndaki batılı anlamdaki ilk pastoral şiirimiz neydi? Sahraydı değil mi? Çöl hayatından bahsediyordu. Abdülhak Hamit Tarhan'a ait bir şiirdir. Pastoral şiirin idil, eglok, eleji gibi üç türü vardır arkadaşlar. Evet, satirik şiir, kişilerin ya da toplumun kusurlu yanlarını iğneli ve alaylı bir şekilde eleştiren şiir türüdür. iki bin on dokuzda sorulan şiirimiz satirik şiirdi. Halk edebiyatında taşlama, divan edebiyatında hicviye, modern edebiyatta ise yergi adını almıştır. Nefi Ziya Paşa, Neyzen Tevfik, Orhan Veli Kanık satirik şiirin en başarılı temsilcileri arasında yer alır arkadaşlar. Evet, dramatik şiir tiyatroda kullanılan bir şiir türüdür. Manzum şekilde yazılan tiyatro metinleri dramatik şiir sayılır arkadaşlar.
Evet, mensur şiir düz yazı şeklinde yazılan ancak iç ahenge yani seciye sahip olan yazı türüdür. Türk Edebiyatı'nda mensure adı verilmiştir. Ses, söyleyiş, tema bakımından şiirden farklı değildir. Söz ve anlam sanatlarına başvurulur. İç ahenk ve devrik cümle kullanımı çoktur. Ölçü ve uyak zorunluluğu yoktur. Serbest tarzda yazılmıştır değil mi mensur şiir? Evet, şiir türlerine dair söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Genel olarak tekrar etmek isterseniz videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.